Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o ve ben açılımı yapacağım. Yani eril ve dişil açılımı olacak arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yalnız bir sürü açılımlarımız şu şekilde olacak. Takip etmek isteyen arkadaşlarımız için e, kaydettiğim e, cihazla ilgili bir hafıza problemi olduğu için belli bir süreden fazlasını çekemiyor. Dolayısıyla iki desteğe vakit kalmıyor arkadaşlar. O yüzden part part yapacağım. E, bu tanıtım videosunun sonunda zaten birinci kısım, birinci deste, ikinci desteği yazarak videoları size göstereceğim. Ya da kanalın zaten içeriğinden de bulabilirsiniz. Şimdi şu deste seçme açılımı için ben ufak bir video çekmek istedim. Böyle yapacağız. Şu bir numaralı destemiz arkadaşlar. Bundan sonra seçtiğiniz desteğe devam edebilirsiniz. Şu da iki numaralı destemiz. Bunlardan bir tanesini tercih ederseniz hemen seçtiğiniz desteğiyle başlayalım arkadaşlar.